Tarih ulu bir nehirse onun en büyük kolunu Türkler oluşturmuştur. Ne kadar yazılırsa yazılsın, ne kadar anlatılırsa anlatılsın, her zaman cevabını arayan başka sorular vardır. Medeniyetler nasıl kuruldu? Dünya tarihine damga vuran Türk hükümdarları kimlerdir? Unutulmayan zaferlerin unutulmayan anları. Dünyaya nasıl nizam verildi? Tarihimizin sessiz kahramanları kimlerdi? Hepsi ve daha fazlası tarihi kesitlerde.
Merhabalar sevgili izleyiciler. Ekranlarınız başına hoş geldiniz. Tarih kesitlere de bu hafta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle Tokat'taki kayıp köyleri konuşacağız. Türkiye'de bu anlamda nasıl çalışmalar devam ediyor? İnşallah bunları bu hafta Tarih Kesitleri programımızda konuşuyor olacağız. Stüdyomda çok çok değerli iki konuğumu ağırlamaktayım. Doktor Yasin Dönder hocamızı ağırlamaktayız. Tokat Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Tarih Öğretmeni. Yasin hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz. Çok güzel çalışmalarınız var.
Teşekkür ediyorum. Allah.
İnşallah bu hafta da hem Tokat yeri özelinde hem de Türkiye genelinde de inşallah bunlardan faydalanmış olacağız.
Evet.
Tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ediyorum.
Ve Profesör Doktor Alparslan Demir hocamız. Hocam sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Çok şükür.
Yoğun bir çalışma devam ediyor.
İnşallah yoğun çalışma devam ediyor. Tarih Kesitler programımızda da yine yoğun bir şekilde devam ediyoruz. Her hafta farklı konuklarımızla beraber.
Evet, bugün evet bu hafta özel bir konu konuşacağız hocam.
Evet.
Kayıp köyler meselesi. Ee, ilginç bir konu hakikaten bu anlamda.
İlginç bir konu olacak.
Ee, bizleri izleyenler için de çok ilginç bir konu olacak diye düşünüyorum. Ee, Yasin hocam, e, kayıp köyler dedik. Bu kayıp köyler meselesi ne demektir? Bizim böyle bir meselemiz var mı? Buradan başlayalım isterseniz.
Ee, Kayıp köyler meselesi e, açıkçası öncelikle yurt dışında çalışılmış bir konu.
Buyurun.
E, Lost Village başlığı altında İngiltere'de, daha sonrasında Fransa'da, Norveç, Danimarka, Polonya, Yunanistan'da çalışılmış e, bir mesele. Bunun e, Türkiye'de yansıması e, ilk kez Türkiye'de dillendiren Süreyya Faruki Hoca'dır. Onun akabinde iki bin on beşte e, Oktay Özel Hoca'nın Amasya ile ilgili bir çalışması olmuş. E, bunun yanı sıra Bulgaristan'da İslimye Sancağı için Hacı Salihli Hoca'nın bir çalışması vardır. Ama en derli toplu şekilde e, bir proje kapsamında e, çalışması e, bir TÜBİTAK projesi olarak Osman Gümüşçü, e, Alparslan Demir ve e, Emine Erdoğan Özünlü'nün e, yürütücülüğünde e, yapılmış bir kapsamlı çalışma var.
Evet.
Ha, e, iki bin on sekiz e,
Yıl kaç hocam? iki bin on sekiz yılında. Evet.
Evet.
Bunun akabinde e, hasbelkader bizim payımıza da e, Tokat örneği düşmüştür.
Evet.
E, kaybolan köyler kapsamında e, Tokat e, kırsalını, iskan geçmişini ele aldığımız bir e, doktora çalışmamız mevcut.
Doktor Avrupa'da daha önce başlıyor veya
Ama ama burada
Tabii ki.
öyle mi hocam?
şunu da ifade etmek gerekiyor. Şimdi Avrupa'da bin dokuz yüz ellilerde bu meseleyi hemen hemen halletmiş gibiler.
Evet.
Yani kaybolan köyleri kendi ülkeleri bağlamında çalışmışlar ama e, mesela İngiltere'de kayıp oranı yüzde on civarında.
Yüzde on.
Birazdan biz Türkiye bağlamında da hocamız da bahseder ne kadar olduğunu.
Evet.
yüzde on olmasına rağmen bununla ilgili enstitüler kurmuşlar.
Evet.
Yani bu meseleyi e, önemsemişler.
Önemsemişler. Çalışmalar yapmışlar.
E, biraz sonra daha detaylandıracağız. Türkiye'de bu oran yaklaşık yüzde elli, yüzde elli beş veya yüzde altmış civarında. Yani yüzde elli ile yüzde altmış aralığında kayıp oranı, kayıp oranı var.
Öyle bir kayıp oranımız var yani hocam.
E, detayları birazdan konuşuruz. Yani Avrupa'da var.
Avrupa'da ne zaman başlıyor hocam? İngiltere dediniz, Fransa dediniz.
bin dokuz yüz ellilerde aslında o, enstitü olarak başlıyorlar
Enstitü olarak evet.
Evet.
bunlar. Yani bin dokuz yüz ellilerde bu meseleye e, yöneliyorlar. Ama bizim Türkiye'de e, elli altmış yıl sonra en kapsamlı, hocamızın da bahsettiği, işte benim de içerisinde yer aldığım TÜBİTAK projesiyle en değerli kapsamlı, o da iki bin on sekiz aradaki mesele.
Biz elli elli altmış yıl sonra. Değil mi? Evet. Çok güzel. Elinize sağlık hocam.
Yani yüzde onluk bir kayıp doğal bir seyirdir ama Osmanlı Anadolu'su veyahut da şu an bulunduğumuz ülkemiz Türkiye coğrafyası, Tokat özeli yüzde ellinin üzerinde kayıplar demek muazzam bir iskan dönüşümü demektir.
Tokat gibi veya Tokat özelinde değil mi? Evet.
Muazzam bir nüfus sirkülasyonu demektir. O yüzden e, dikkatlice etüt edilip e, değerli neticeler elde edilmesi gereken bir konu olarak düşünüyoruz.
Evet. Peki e, hocam Türkiye'de bu hususta nasıl çalışmalar devam ediyor?
E, Daha işte e, hocalarımın gerçekleştirdiği e, TÜBİTAK projesi gerçekten çok kapsamlı. E, Üç il baz alınmıştır. E, Manisa, Manisa, Konya ve Sivas illeri baz alınmıştır.
Neydi hocam bunlar? Manisa, Konya, Sivas.
Tabii e, bu üç ilin kendi içerisinde ve Türkiye'deki e, konumu itibariyle özel iller olması hasebiyle seçilmiş ve karşılaştırmalı bir inceleme gerçekleştirilmiştir.
Evet.
Ee, muazzam bir çalışma olduğunu söyleyebilirim. Yani binlerce sayfa evrakın e, gözden geçirildiği, e, yaklaşık iki üç yıl süren alan araştırmalarının yapıldığı, bütün bu evet, bütün bu verilerin e, analiz edilerek değerli sonuçlar ve en sonunda bir Türkiye'nin Kayıp Köyleri başlığı altında bir kitap çıktısının yer aldığı bir çalışmadır.
Çok kıymetli bir çalışma.
E, çalışma içerisinde üç tane doktora e, çıkmıştır. E, doktora çalışması yayınlanmıştır. Bunun dışında, dışında da onlarca makale, e, televizyon programı, radyo programları, yerelde konferanslar, yani e, muazzam çıktıları olan bir çalışma olmuştur.
Evet.
E, bizim payımıza da yaşadığımız şehir olması hasebiyle Tokat düştü.
Tokat düştü.
E, ben bu proje içerisinde gönüllü olarak yer aldım. Arazi çalışmalarında falan e, yer aldım. E, orada edindiğimiz tecrübe daha sonra kendi doktora çalışmamızda, kendi şehrimizde e, bu tarz bir incelemenin evet yapılmasında açıkçası zemin hazırlamıştır diyebilirim.
Ön ayak oldu. Çok güzel. Peki e, bu Tokat kırsalının e, bu araştırmada seçilmesinin özel bir nedeni var mıydı hocam? Yani sizin Tokatlı olmanızın hasibi dışında e,
E, En önemlisi Tokatlı olmamız diyebilirim <laughs> aslında. Tokat gerçekten, ben kızıma zaman zaman takılırım. Medeniyetlerin beşiği olduğu bir şehirde yaşıyorsun, değerini bil diye.
evet.
Tarihi geçmişi itibariyle, e, potansiyeli itibariyle gerçekten çok önemli bir şehir.
Buna müsait. Evet.
Evet, e, antik dönemlerden tutun günümüze kadar uzanan bir e, tarihi serüveni yaşamış şehirden bahsediyoruz. Bunun içerisinde elbette Anadolu Selçuklu devri ve Osmanlı devri Tokat'ı çok çok önemli bir e, konumdadır.
Evet, evet.
E, Osmanlı eyalet sistemi içerisinde eyalet Rum dediğimiz bölgenin üç önemli, üç önemli merkezinden birisidir. Hatta bir dönem e, sancak merkezliği de yapmış bir şehirdir Tokat.
Evet.
Bunun dışında e, malum e, dünyanın en önemli iki ticaret yolu var. Bunlardan birisi İpek Yolu, diğeri Baharat Yolu. İpek Yolu güzergahı olan, e, İpek Yolu güzergahı üzerinde olan bir şehirden bahsediyoruz. E, bir sürü e, ticari mekan, kervansaraylar, hanlar, köprüler, bedestenler, yani e, tarihi dokusu itibariyle tabii ki e, bakırcılık, kumaş, e, ipek, ipek işlemeciliği, pek çok ticari alanda çok önemli bir şehirden bahsediyoruz.
Ticari mekanın, bakırcılık, ticaret bu anlamda çok zengin.
on altı ve on yedinci yüzyılda dünyanın e, ticari anlamda isminden bahsettiren şehrinden bahsediyoruz. Anadolu demiyorum dikkat ederseniz, dünyanın bahsettiği bir şehirden e, bahsediyoruz.
Evet, evet.
Tabii e, her e, şehrin e, inişli çıkışlı bir hikayesi vardır. Osmanlı devrinin sonlarına kadar Osmanlı e, idari birimi içerisinde Tokat e, önemini e, büyük ölçüde muhafaza etmiş ama on dokuzuncu yüzyıl itibariyle artık her şeyin değiştiği bir süreç, imparatorluk için değiştiği gibi evet
Ticari yollar değişiyor.
Evet.
Evet.
Tokat için de değişmiş ve bugünkü hale e, doğru evrilmiştir diyebilirim.
Evet.
Burada Samsun Limanı'nın biraz ön plana çıkması, e, evet Samsun Limanı'nın ön plana çıkması e, Tokat için olumsuz etkisi olmuştur ama hocamın bahsettiği gibi yani şimdi e, Günümüze göre değerlendirirseniz Tokat'ı yanlış olur.
Karagümrüklerin taşınması değil mi hocam? Evet, evet.
Şimdi Osmanlı döneminde baktığımızda Tokat Anadolu'daki en büyük on kentten birisi.
Evet.
Hem nüfus açısından hem ekonomik açıdan en büyük on kentten birisi. Bunu kabul etmek gerekiyor. Burası e, ticari yolların e, kesiştiği bir noktada. E, yani böyle bir şehirden bahsediyoruz. Yani şehrin önemini anlayabilmek için e, şehirde yapılan tarihi eserlere bakın.
Onlara bakmak lazım.
Yani e, her döneme ait tarihi eser burada bulursunuz.
Evet.
Ayrıca e, bu Tokat'ı yöneten e, ya da Tokat bölgesini sınırları içerisinde olan hanedan üyelerinin Tokat'ta mutlaka bir eser bırakmıştır.
Eser bırak.
Bu çok önemli.
Evet.
Tokat'ı bu, ba bu bağlamda e, değerlendirmek gerekiyor.
Önemsediğini gösteriyor.
Bakın İtalya sof deyince Ankara akla gelir.
Evet.
Sof ticaretinde. Mesela e, on beşinci yüzyılda, on altıncı yüzyılda e, İtalya'da Tokat sofu tercih edilen metalardan birisidir. Bugün softan hiç bahsedilmiyor bakın.
Evet.
Ama İtalyan kaynaklarında Tokat sofundan bahsediliyor.
Ya ne kadar önemli.
Yani bu e, açıdan e, Tokat e,
Yani niye Tokat'ın aslında cevabı çok değil mi hocam?
Evet. Evet, evet.
yani Tokat üzerine saatlerce konuşulabilir, saatlerce program e, yapılabilir.
Doğru Yasin hocam. Evet.
Nitekim daha önceki e, programlarda da e, yaptık.
Biz de öyle de yapıyoruz zaten. Aynen öyle.
Bunun da e, bence iyi anlatılması gerekiyor. Özellikle gençlere e, bu Tokat'ı e, iyi anlatmak gerekiyor.
Evet.
Yani işin tekniği anlamında da e, bu eyaleti Rum içerisinde Amasya ve Sivas çalışılmış bölgelerdir. E, üç önemli e, merkezden bahsetmiştim. Tokat ayağı da bizce eksik kalmasın diye e, Tokat özelliğiyle tercih edilmiştir.
Tokat'ı da çok çok iyi olmuş hocam. Yani Manisa, Konya, Sivas, bir de ayrıca
Evet, Amasya ve Tokat.
Tokat.
Amasya ve
Evet.
E, tabii Türkiye Anadolu'daki bütün şehirlerin e, bu şekilde çalışılması gerekiyor.
Tokat olması da ayrıca bir güzellik katıyor.
Bunu önemsiyoruz.
Değil mi?
Çünkü e, iskanı anlamadan e, devleti anlayamayız.
Çok vardır hocam, aynen öyle.
Toplumu da anlayamayız.
Evet.
Bu açıdan önemli. Bunların hepsinin çalışılması gerekiyor.
Evet.
Ee, İnşallah e, yeni yetişen e, akademisyenlerimiz de ya da bu yola giren evet bir örnek olacaktır.
Tüm bu çalışmalar onlara bir, evet, bir örnek olabilecek.
E, farklı bölgelerde çalışılacaktır. Nitekim biz, e, ben şahsım adına makale boyutunda e, çalıştığım bölgeler var. Yasin Hoca ile beraber çalıştığımız farklı Bayburt mesela
Evet. Bayburt, Menemen.
Evet.
e, çalıştığımız bölgeler var. Dolayısıyla bu zaman içerisinde gelişecek. E, biraz geç kaldık Avrupa ile kıyasladığımıza göre ama zararın neresinden dönülürse kârdır deyip çalışmalara devam edeceğiz inşallah.
Evet. Arazi de müsait.
Evet.
O açığı kapatabiliriz yani bu anlamda.
Evet.
Peki e, hocam mesela siz Tokat'ı seçtiniz.
Evet.
E, nereden başlıyorsunuz? Biraz o araştırma metodu dediğimiz nasıl bir yol izliyorsunuz?
Evet. Öncelikle on altıncı yüzyıldaki Tokat'ın sınırlarının belirlenmesi gerekiyor. Yani Tokat, evet, Tokat kazası dediğimiz yer neresidir?
Önce sınır değil mi hocam?
Coğrafi anlamda, evet, coğrafi anlamda sınırlarının belirlenmesi gerekiyor.
Bizim çalışma sahamız.
Bu noktada tahrirlerden elde edilen veriler ışığında Tokat dokuz köyden, pardon dokuz nahiyeden e, oluşan bir kaza idari birimidir.
bin altı yüzlerde mi hocam?
Evet, bin altı yüzlerde, pardon, bin beş yüzlerde diyelim, on altıncı yüzyıl olması hasebiyle.
on yedinci asırda. bin beş yüzlerde. Evet, on altıncı yüzyıl.
E, bu dokuz nahiye içerisinde mesela bugün Tokat dediğimizde algıladığımız, aklımıza gelen Niksar, Reşadiye, Erbaa, Turhal, Artova, bu beş ilçe yoktur Tokat kaza sınırları içerisinde. Tokat kazası dediğimiz zaman e, buradan e, Doğanşar'a kadar uzanacak şekilde bütün Tozanlı e, Vadisi, havzası işin içerisindedir.
Havzası.
E, Tokatlılar kış için e, bir uğraş olarak, bir eğlence olarak Yıldız Dağı'na gidiyorlar. Bir zamanlar Yıldız Dağı'nın dibindeki bütün yerleşmeler Yıldız Nahiyesi ismiyle Tokat kazası sınırları içerisindedir.
Tokat'a bağlıydı. Ne kadar?
Yıl, işin ilginci e, coğrafi anlamda neredeyse bir kopukluk vardır ama Yıldızeli ile Yozgat sınırı arasında çeşitli kaynaklarda, çevirilerde Kilmigat, Gelmugat, Germugat gibi isimler verilen ama bizce Gelmugat ismiyle anılması gereken coğrafyada Tokat sınırları içerisindedir.
Evet.
Bunun dışında malum Tokat'ın yakın çevresi diyebileceğimiz, Kazabat olarak nitelendirdiğimiz Tokat-Turhal arasındaki ova, e, Kazabat nahiyesi ismiyle Tokat sınırları içerisindedir. Gümenek Komana ismiyle, Komanat ismiyle Tokat'ın nahiyesidir.
Evet.
Yine e, Çat olarak günümüzde ismi değiştirilmiş olan Venk e, nahiyesi Tokat sınırları içerisindedir köyleriyle birlikte. Son olarak Cincife ve e, Cincife nahiyesi ve Kafirni nahiyesini de e, Osmanlı sınırları içerisinde, e, Osmanlı'nın on beşinci yüzyıl Tokat sınırları içerisinde düşünebiliriz.
Tokat sınırı içerisinde değerlendirebiliyoruz.
Evet.
Önce yani bir sınırı belirliyoruz hocam.
Evet. E, nereyi inceleyeceğiz önce?
Nereye inceleyeceğiz?
On, evet.
Mekan önemli. Yani önce mekan, sonra e, mekan ve tarih.
Evet.
Bizim için incelemede iki önemli e, konu.
Ardından tahrir defterleri.
Ee, sadece tahrirde, tahrir defterleri bizim ayağımızı yere sağlam basmamızı sağlayan, yani bizim temel e, çıktımızı sağlayan kaynaklardır.
Değil.
Çünkü
Belki kısaca tahrir nedir onu da bahsetmek gerekiyor.
Onu da bahsedelim.
Yani ne buluyor, bulunuyor orada?
Evet.
e, Osmanlı Devleti'nin mali kayıtlarıdır aslında tahrir. Osmanlı Devleti vergi alacağı herkesi kaydetmiştir. Toprağı da kaydetmiştir, ürünü de kaydetmiştir ve vergi alacağı kişileri de kaydetmiştir.
Evet.
Tahrir defterleri mali defterler, mali tapu defterleri olarak da nitelendirilebilir. Bu defterler içerisinde e, kaza, e, sancak, işte e, nahiyeler, köyler e, ve vergiye mükellef kişilerin isimlerinin yer aldığı defterlerdir. Bu defterlerden biz e, ana listelerimizi oluşturduk. Yani on altıncı yüzyılda Tokat'ın kaç köyü vardı veyahut da nüfus barındıran kaç yerleşmesi vardı. Köy olur, mezra olur.
Evet.
Bu isimleri belirledik ve bununla e, oluşturduğumuz şablon üzerinden artık e, Uzun süreçli bir tarama faaliyeti içerisine girdik. Bunun içerisinde e, elli yıllık dilimler oluşturduk. Bu elli yıllık dilimlerde köy isimlerini değişik belgelerde taradık. <coughs> İşte tahrirler dışında mühimmeler, ahkam defterleri, şeriye sicilleri, cebe defterleri, derdest defterleri, nüfus defterleri, e, salnameler, hatta nikah defterlerine varana kadar bu köy isimlerini e, elli yıllık dönemler baz alarak evet taradık.
Araştırdınız.
Ama burada yapılmak istenen şu aslında. Yani e, temel olarak on altıncı yüzyılın son defteri esas alınıyor. Yani bin beş yüz yetmiş dört tarihlerinde Tokat'ta mevcut köylerin bir listesi var.
Evet.
Şimdi bu listedeki köylerin ne kadarı günümüze gelmiş?
Hı.
Ve arada ne kadarı kaybolmuş, günümüze ulaşmamış. İşte hocamın bahsettiği biraz önceki aradaki bu arşivdeki defterlerde ha bu, bu köy isimleri aranıyor.
O açıklık.
Yani en son nerede görüldü? Bir mesela resim bir var. Resim biri verebilirsek.
Çok güzelmiş.
Yani aslında bu kaynaklarda aranan şey şu. bin beş yüz yetmiş dörtte var olan bu köyler en son ne zaman görüldü? Ve oradan sonra da kayboldu.
Evet.
Sonra niye kayboldu? İşte burada e, Manisa, Konya, Sivas, Tokat, Bayburt, Menemen. Ve Bayburt'u Yasin Hoca ile beraber çalıştık. Menemen'i e, ben çalıştım. Tokat hocamın e, doktora tezi. E, Manisa, Konya, Sivas'ta e, bizim projede yaptığımız şey.
Evet.
elli yıllık periyot dediği bin altı yüz, bin altı yüz elli, bin altı yüz elli, bin yedi yüz şeklinde ve o biraz önce bahsettiği e, defterlerde bu köyler en son nerede görüldü ve nereden itibaren kayboldu?
Evet.
İşte şu tablo aslında o Tokat kısmı denen e, o e, sütun, e, o satır, o hocamın doktora tezinin temeli o.
Evet. Temeli o.
Evet.
Temeli o.
Evet. O açıklığı bulma değil mi hocam?
Bütün evet, bütün çalışma aslında o iki satırdan ibaret. Ama o iki satırı elde etmek için dört yüz yıllık bütün evrakı gözden geçirmeniz gerekiyor yani.
Evet.
Ee, tabii bu rakamların belirlenmesi daha sonrasında bu tablonun işte bütün tez olarak yorumlanması için e, ana temel veri kaynağı olacaktı.
Zahmetli bir çalışma.
Bu tabloyu elde etmek için bütün o evraklar gözden geçirildi.
Mesela Tokat'ın kaç köyü vardı hocam?
üç yüz altmış üç köyü var hocam.
üç yüz altmış üç köyü var. üç yüz altmış üç köyün e, ne kadarı kayıp?
Yani yüz doksanı kayıp.
yüz doksanı, yani yüzde kaça tekabül ediyor?
Yani yüzde elli iki.
yüzde elli ikisi kayıp. Ve bu yüzde elli iki e, oranındaki köyün mesela altmış bir tanesi bin altı yüz bin altı yüz elli aralığında kaybolmuş.
Çok büyük bir rakam efendim. Evet, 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 evet.
Yani yüzde otuz ikisi. E, bin yedi yüz bin yedi yüz elli aralığında kırk üç köy kaybolmuş. Yüzde yirmi üçü en fazla kayıp oranları bağlamında söylüyoruz. bin sekiz yüz elli bin dokuz yüz aralığında da otuz yedi köy kaybolmuş. Ortadan kalkmış.
Evet.
Bu da yüzde on dokuz. Yani aslında e, hocanın o baktığı binlerce sayfalık arşiv e, materyalinden Çıkan şu iki satır.
Şu, evet.
Evet. Ama onlar işte bize bir şeyler söylüyorlar. O oranlar niye o tarihte, niye o zaman aralığında e, bu kayıplar gerçekleşmiş diye sorduğumuzda artık cevapları bulmak için daha değişik kaynaklara bakmak ve e, analizler yapmak durumunda kalıyorsunuz.
Daha değişik. Hocam peki bu, bu kaybın sebebi ne? Yani niye böyle bir kayıp olur?
E, bu
Yüzde kaç? elli mi dediniz hocam?
yüzde elli iki.
elli iki.
Yüzde elli ikilik bir kayıp. Bu büyük bir rakam değil mi hocam?
Evet. Evet, evet, büyük rakam.
Yani o bin beş yüz yetmiş dörtte var olan her yüz köyün elli ikisi bugün yok.
Yani ellisi yok.
Evet.
Yani bu çok büyük bir rakam. Bunun sebebi
E, tarihte tek bir sebep olmaz malum biliyorsunuz. E, bu sebeplerin e, yüzyıllara, zaman aralıklarına göre değiştiğini söyleyebiliriz. Ancak genel itibariyle e, şu başlıklar verilebilir. Doğal afetler, e, tımar sisteminin bozulması, ehli örfün zulmü veyahut da idarecilerin e, olumsuz tutumları, vergi adaletsizlikleri, öğren...
evet. Yaşadığı yeri bırakıyor değil mi?
Evet evet, e, tüm bu sebepler insanların e, sıkı sıkıya bağlı oldukları, belki geçimliklerini elde ettikleri coğrafyadan kopuşa sebebiyet vermiştir.
Kopuş sebep oluyor. Evet.
E, tek tek üzerinde durmaya e, çalıştığımızda e, Tokat özelinde pek çok şey söylenebilir. Malum depremler başlığı üzerine konuşacak olursak Tokat e, Kuzey Anadolu fay hattı üzerindedir. Tarih boyunca Tokat e, her yüzyılda birkaç defa depremle sarsılmıştır. E, biz arşiv kaynaklarına baktığımızda bunun e, on üçüncü yüzyılda da kaydı var. on dördüncü, on beşinci yüzyılda, on altıncı yüzyılda, on dokuzuncu yüzyılda kayıtları olduğunu söyleyebiliriz. Ee, mesela işte on altıncı yüzyılda yaşanan bir deprem nedeniyle Tokat halkının günlerce e, dışarıda e, kaldığı, çadırlarda yattığı, binalara veyahut da işte iskan e, ettiği e, modellere, evlere yaklaşamadığı gibi anlatılar arşivlere yansımıştır. E, bu bugün de değişmeyecek açıkçası. Bu deprem e, hattı üzerinde olma halimiz e, değişmeyecek.
Evet.
E, örneğin yine sel felaketi, su taşkınları felaketi Tokat'ı defalarca vurmuş e, doğal afetlerdendir.
Evet.
E, en çok bilineni yakın tarih <coughs> olması nedeniyle bin dokuz yüz sekiz e, sel felaketidir ki Tokat'ta değerli bir araştırmacı hocamız yine Baha Öztunç hocanın çalıştığı bir e, hadise. E, Behzat'ta e, karakol binasının, dükkanların, hayvanların, insanların telef olduğu, sadece merkezde değil, sel güzergahı üzerinde olan Çördük Köyü'nün, Beşören Köyü'nün, Gedeağız Köyü'nün bir şekilde bunlardan etkilendiğini e, evraklara yansıdığı kadarıyla gördük.
Evet.
Yine e, kuraklık, kıtlık, e, Vatanımızı çok seviyoruz. E, ancak e, Anadolu Osmanlı için e, çok da matah bir yer değildir. Yani insanlar için de çok matah bir yer değildir. Yani sulama imkanlarının kısıtlı olduğu dönemlerden, yağışa bağlı tarımın yapıldığı dönemlerden bahsediyoruz.
Evet.
E, ve Anadolu'da sık sık kıtlıklar da yaşanmıştır.
Evet, evet, evet.
Bundan Tokat'ın payına da düşenler var ve insanlar bu geçim darlığı, kıtlık sebebiyle e, yaşadıkları yeri terk etmişlerdir diyebiliriz.
Terk ediyor ve köyde kayıp olarak kalır değil mi hocam?
Tabii terk et. Yani şöyle aslında insanlar e, bulundukları mekanı terk ettikten sonra e, oradaki binalar e, ne, zaman içerisinde kullanılmadığı için toprakla yerle bir oluyor.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla artık orada öyle bir yerleşme olduğu bilinmiyor.
Bilinmiyor.
Bilinmiyor. Ee, kayıp dediğimiz şey bu. Yani insanlar daha önce orada bir köyün var olup olmadığını bilmiyor.
Evet.
Bu kayboldu anlamına gelir.
Evet.
İşte aslında bu çalışmalarda yapılan şeylerden birisi de aslında bunu önümüzdeki hafta tekrar konuşalım.
Evet.
Çünkü bu tek programda olabilecek bir konu değil. Ha, bunlar nasıl bulunuyor da önümüzdeki hafta içerisinde konuşalım.
Evet, lokalizasyon başlığı altında konuşulabilir.
Bu yani çünkü e, tamam kayboldu. E, kayboldu da nasıl bulunuyor bunlar? Kimse bilmiyorsa e, hoca e, Tokat'ta, biz Manisa'da, Konya'da, Sivas'ta kimsenin bilmediği bu yerleri nasıl buluyoruz?
Evet.
Mevzunu önümüzdeki hafta konuşabiliriz. Ama bu e, izleyiciler için e, şunu da verir. Şimdi e, hocanın Tokat kazası dediği yer günümüz Tokat'ın sadece cüzi bir kısmı.
Evet.
Belki buradan izleyenler, buradan e, bu programı izledikten sonra kendi yaşadıkları e, Turhal olsun, Artova olsun, Reşadiye olsun, Niksar olsun, kendi yaşadıkları bölgelerle ilgili de akıllarında fikir oluşacak. Ha, buradaki bu sistemden bizim de şu yakınlarımızda bir e, demek ki köy varmış diyebilecekler.
Mutlaka. Evet, evet.
Bu açıdan önemli.
Evet.
Ee, dediğim gibi hocanın da bahsettiği gibi bir sürü sebep olabilir.
Bir sürü sebep olabilir.
Her birinin farklı nedenleri var. Yani işte o elli yıllık periyot alınmasının sebebi de o. Yani bin altı yüz bin altı yüz ellide ne oldu da bu kadar köy kayboldu?
Evet.
Ya da her dönemde kayıp var.
Evet.
Ama bazen o kayıpların oranı artar.
Evet.
İşte bin sekiz yüz bin sekiz yüz ellide ne oldu da bu kayıp arttı? İşte bunlar üzerinde de e, çeşitli hipotezler e, öne sürülüyor.
Evet.
E, bu doktora tezinde de ve bizim diğer Türkiye'nin kayıp köylerinde de bununla ilgili bilgiler e, veriliyor.
Evet. Hocam çok teşekkür ederim. Yasin Hocam. Bizi kırmadınız, bu hafta geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah e, devam edeceğiz.
Evet, önümüzdeki hafta devam edelim bu meseleye.
İnşallah önümüzdeki hafta inşallah devam edelim. Çok konuşacak mesele var.
E, daha özele girelim.
Daha özele girelim.
Tokat özeline girelim.
İnşallah vaktimiz de dar. Ee, tekrardan çok teşekkür ederim Yasin Hocam, bizleri kırmadınız, geldiniz. Sizlere de bu çalışmalarınızda başarılar dilerim. İnşallah çok çok güzel yeni çalışmalara devam edeceksiniz. Ee, Alparslan Hocam, sizlere de çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
E, yapımda yeni emeği geçen tüm reji ekibimize de çok çok teşekkür ediyorum. Ve tabii en büyük teşekkürü de siz kıymetli Eğitim Tokat T V izleyicilerimize buradan gönderiyoruz. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.
Tarih ulu bir nehirse onun en büyük kolunu Türkler oluşturmuştur. Ne kadar yazılırsa yazılsın, ne kadar anlatılırsa anlatılsın, her zaman cevabını arayan başka sorular vardır. Medeniyetler nasıl kuruldu? Dünya tarihine damga vuran Türk hükümdarları kimlerdir? Unutulmayan zaferlerin unutulmayan anları. Dünyaya nasıl nizam verildi? Tarihimizin sessiz kahramanları kimlerdi? Hepsi ve daha fazlası tarihi kesitlerde.